Efendim hafta ortasını bulduk. Bizim için hafta ortasının anlamı bugün Cüneyt Paksoy var demek. Ama bu haftanın çarşamba gününde Merkez Bankası faiz kararı da var. Saat 14'te. O da belki de bundan sonrası için önemli, değerlendirilmesi gereken bir unsur olacak. Onu da kaçırmayacağız. Lafı çok uzatmayalım. Cüneyt Paksoy'a soralım. Cüneyt Paksoy, her zaman söylediğinizi tekrar ediyoruz. Bizim için şiar oldu o. Dolar endeksi yüzün altına inip bir şekilde doların güç kaybettiği belli olmadan hiçbir trend trend değil. Trend olsa da takibi mümkün değil demiştiniz. Şu anda geldiğimiz seviyede dolar endeksi hala yüzün üstünde ve anladığım kadarıyla hiçbir yatırım aracında da trend için bir oluştu tanımlamasını yapamıyoruz. Ne dersiniz?
Kesinlikle sevgili Artunç, bunu görüyoruz. Dolar endeksindeki hareketlerin nasıl diğer grafikler üzerinde trendi oluşturmayı bırak. Teşekkür ederim bu arada o pivot şiar değerlendirmen için ama başka bir şey daha oluşmaya başladı. Riskli grafikler risk fiyatlamasını anomali şekline döndürmeye başladı. Son 2-3 günlük petrol fiyatlamaları bize bunu gösteriyor. Yani dolar endeksi özelinde takip ettiğimiz risk algısının yüksek seyri diğer farklı grafiklerde ciddi sert anomalik hareketler oluşturmaya başladı. Yani bu çok önemli. Bu devam ederse, sen birkaç gündür özellikle paylaşıyorsun, izliyorum. Yani eş zamanlı yayın yaparken Twitter üzerinden de ciddi mesajlar veriyorsun. Yani bu S&P için de geçerli. Bu diğer borsalar için de geçerli. Bazı özel günlerde bazı hikayeye bağlı ülke kurları için de geçerli. Emtia tarafında sadece petrol değil, farklı emtialar için de geçerli olacak. Özellikle bunu hatırlatalım. İşte son 2-3 gündür yaşadığımız petroldeki hareket. Onun için Amerikan ham petrolüyle başlamak istiyorum. Çünkü haftaya damgasını vurdu.
Tabii.
Oradan Brent petrol ve dolar endeksine geçelim sevgili Artunç. Hareket çok net. Yani Brent petrolle arasında hep bir makas vardır biliyorsun. O makas zaman zaman 12 dolarlara çıkar. Zaman zaman 2-3 dolarlara çıkar. İner pardon. O aradaki makasın büyüklüğü, küçüklüğü o piyasadaki volatilite ve anomaliyi bize gösterir. Daralmıştı, normalde her şey. Ta ki virüs etkisi masaya gelene kadar ve OPEC, OPEC dışı ülkelerin Suudi Arabistan, Rusya özelinde kavgasına kadar. O kavga ve virüs etkisiyle sert bir düşüş, gap bırakarak geri geliş 20-25 dolarlar civarında denge arayışı tutmadı.
Şimdi an itibariyle 11 dolarlardayız sevgili Artunç. 6 dolarları gördük. Şimdi şu konuşuldu.
Bu WTI mi? Hangisine bakıyoruz şu an?
WTI, evet, Amerikan ham petrolü, aynen.
WTI. Amerikan'a bakıyoruz, tamam.
Şimdi şu önemli. 2-3 gündür anlatıyoruz. Eksi 40 dolar gören Mayıs kontratıydı. Yani vadeli tarafta spotu ayıralım. Vadeli tarafta işlem bitti. Kontrat kendini resmen imha etti. Birileri ciddi zararlar yazdı. Ve Haziran vadeye döndük hemen gözlerimiz. Haziran'da toparlanma olacak mı? Bunun fiziksel tarafı etkisi ne olacak? Ve durmuyor. Anomali durmadığı gibi Haziran kontratlarında da hızlı bir geri geliş var ve spot tarafta da <clears throat> bu etkiyi görüyoruz. Yani 11 dolara bir Amerikan ham petrolü fiyatlaması şirketler için, Amerika petrol üretimi için ve dünyanın geri kalanındaki tüm petrol üreten ülke ve şirketler için risk demek. Yani denge fiyatından uzaklaştık. Bu senin dediğin o global ölçekte sadece borsalar, tahviller değil, her yere sirayet edebilecek büyük bir riskin öncü sinyalleri. Umarım geçicidir.
Ve bir küçük bir şey söyleyeyim. Çok özür dileyerek bir küçük ekleme yapabilir miyim Cüneyt'ciğim?
Sana pas atıyorum çünkü burada senin söylemlerinden çıkarak.
<laughs> Sağ ol. Hep konuşuyoruz. Ortak dostumuz, kardeşimiz, abimiz Murat Arın.
Aynen.
2014 senesinde yazısı var. Onu paylaşacağım. 2020'de dolar 20 dolar olacak diye. Çok net. Çok takip ettiğim ve fikirlerini çok beğendiğim iyi bir gazeteci, iyi bir ekonomist.
İyi bir dost.
Bugün bir sohbet ettik yine kendisiyle. Ben dedim ki bu petrol fiyatından çok korkuyorum. Ya dedi o Suudi Arabistan elinde bile 1 dolarlara çıkmış milyonlarca varil petrol var. Bu iş bence dedim Rusya'yı bitirir. Tabii dedi 100 dolara petrolü pahalı pahalı sat. Onunla git silah al, teröristleri destekle, tüm dünyaya ayar ver. Bu bitti dedi. Şimdi kapa parantez, çok farklı bir dünyaya uyanacağımız gözüküyor. Rusya, Çin, Hindistan hepsi birbirinden benzemez ama piyasalar açısından ciddi bir hareketlilik. Buyur canım.
Aynen. Murat Arın'a da sevgi ve selam bu arada. Eski ve kadim dostumuz. Gerçekten önemli tespitleri olan bir kardeşimiz. Bir kez daha çok önceden bugünleri görmüş. Hakikaten yani üzerine savaşlar yapılan, kara altın dediğimiz jeopolitik tanımının en üst seviyesinde kullandığımız bir başlığın geldiği nokta. İnanılmaz. Hakikaten farklı bir yere gidiyoruz. Bu farklı yere gidişimiz bakalım bizi iyiye mi yoksa iyiyi bekletip biraz daha sıkıntıya mı götürecek? Hakikaten tarihi günler. Tarih yazdık. Eksi 40 gördük. Bakalım bundan sonra ne göreceğiz? Özetle Amerikan ham petrolünde toparlanmak için 20-25 dolar Ve şu kanal bölgesine geri dönüş. Yani o kanalın alt kısmı 30 dolarlar, orta kısmı, pivot kısmı 50 dolarlar. Çok zor ama hiçbir şey mümkün değildir diye bir şey yok piyasalarda. Trump işte bir şey yok.
İmkansız diye bir şey yok.
Yani olmayanlar oluyorsa her iki anlamda da bu mümkün. Haber akışına bağlı. Yani şunu hatırlatalım. Sadece negatife odaklanmayalım. Tamam, negatifi üst düzeyde fiyatlıyoruz ama haber akışları değişir. Virüsle ilgili gelişmeler normalleşir ve açılımlar, yani Almanya'nın başlattığı, Amerika'nın Trump'ın valilere karşı yaptığı mücadeleye rağmen orada da açılımlar anlam kazanır ve bu sağlıkla ilgili bir ekstra problem getirmiyorsa deri dönüşler de sert olur. İşlem yaparken ekstra dikkatli olmak lazım. Özellikle petrol tarafında Mayıs kontrat hikayesi tarihe yazılacak, unutmamak lazım.
Evet. Evet.
Hızlıca Brent petrol diyelim ki bizi de ilgilendiriyor sevgili Artunç. Şu soruluyor, yani imkan olsa herkes stratejik rezervlerini arttırsa bu fiyatlardan. Tabii kolay değil çünkü niye buraya geldik? Petrolü koyacak yer yok. Yani stoklayacak yerin kalmadı. Biraz Brent petrolde o marj var. Hala bir depolama marjı var. Onun için o makas hala 8-9 dolarlarda devam ediyor. Ama Brent petrolde de an itibariyle 19 dolardan trade ediyoruz. 17-16 dolarlara kadar düştük sevgili Artunç. Yani bu dediğin gibi Rusya'ya negatif. Bizim gibi petrol ithal etmek durumunda olan, maliyeti petrol üzerine yazılan ülkeler için pozitif olsa da getirisi götürüsü noktasında bizim için de denge fiyatı önemli. Neticede ihracat yapıyorsun. Petrol arz eden ülkelerin geriye düşmesi seni farklı alanlarda sıkıştırıyor. Sadece maliyet olarak değil, ihracat ithalat döngüsü olarak da bakmak lazım.
Evet.
Ama petrol de, Brent petrol bize diyor ki 25-20 dolar. Devamında da şu gap'in dolma yeri. Trump'a rağmen, OPEC dışı anlaşmasına rağmen o gap dolmadı. O gap 40 dolar sevgili Artunç. 40 dolarlara doğru hareket oluşmadıkça, 30 dolarlar üzerinde kalıcı olmadıkça, 20 dolarların altında kaldıkça dolar endeksinin yanında da bir de Brent ve Amerikan ham petrol grafiği koymak zorundayız bir süre. Çünkü bunlar yayılma etkisi yapıyor.
Evet.
Virüs oralara doğru yayılıyor. S&P'de dün gördüğümüz hareket gibi. Bugün biraz tepki var ama. Dolayısıyla çok uzatmayalım. Petrol kısmını burada bitirelim sorun yoksa.
Evet.
115 dolarlardan 19 dolarlara. İşte virüs. Ama virüs katalizör. Virüs ana sebep değil. Ana sebep büyüyemeyen, talep oluşturmayan bir dünya.
Evet.
Bu sürdürülebilir bir şey değil.
Evet.
Umarım talep yeniden oluşur sevgili Artunç.
Şimdi yani bir yandan petrol fiyatı düşüyor, bir yandan dolar güçlü gidiyor ama petrol fiyatındaki düşüş o kadar fazla ki gerçekten de bakıldığında dolar olarak hiçbir rakamı ifade etmiyor. Hemen dolar endeksine bakalım hızla.
Hala 100 pivottayız. Senle bu yayınlara başladığımızdan beri haklı çıktık. İşte yayının başında söylediğin o bizim pivot grafiğimiz, ana grafiğimiz, major grafiğimiz, benchmark'ımız. 100. Hala Temmuz 2001 121.50'den gelen alçalan trendin üstüne çıkma çabası. 100.30'a kadar geriledi. Her hafta düşüyor ve biz oradan mıknatıs gibi kopmuyoruz. Normal şartlarda bu kadar para basımına, bu kadar taahhüte, bu kadar Fed'in agresifliğine rağmen inmemesinin sebebi belli. Sen de yayınlarda değerli konuklarında İntegral FX kanalında bunu belirtiyorsun. Çok önemli tespitler var. Ama bizim için, piyasalar için bunun şu omurga değerle, devamında da omurga değerle aşağıdan gelen trend aralığına dönmesi, yani 97.50-93 bandına geri gelmesi bizi rahatlatacak.
Evet.
Bu olmadıkça her grafikte dikkat, işlem yaptığımız her grafikte dikkat. Hatta bir kez daha hatırlatalım, 100.30, 100.50 geçilip 103, devamında 105'lere doğru bir hareket oluşuyorsa önümüzdeki günlerde, yani açılma senaryoları, virüsü tepe yaptık, pik yaptık senaryoları çalışmıyorsa ve dolar endeksi gitmeye devam ediyorsa, bu hani kara pazartesiler diye uyarmıştık ya senle, tombul parmaklar, kara pazartesiler borsalarda ikinci dalgayı getirir ki bugün bazı raporlarda görmeye başladım. Dibi görmemiş olabiliriz diye, özellikle Amerika taraflı, Amerika kaynaklı. Ama
Bank of America'nın bugün bir yorumu vardı bu konuda.
aynen.
Evet.
Şimdi bazen ters indikatördür o raporlar biliyorsun. Yani dibi aslında gördük de yeni dip görüyoruz şeklinde de algılar bazen piyasa oyuncuları. Fakat bazen de ters indikatör değil, doğru indikatör de olabilir. Yani dün Citi'nin yaptığı 3000 dolarlık altın yorumu gibi.
Evet. Evet.
Bugünden yarına olacak şeylerden bahsetmiyoruz ama pivot değerimiz diyor ki temkin, risk algısı yüksek, temkine dikkat diyor dolar endeksi sevgili Artunç.
Evet. Tamam. Hızlanalım bu arada, ben de hemen kısaca şunu söyleyeyim. Yorumlarımızın hepsinde esasında olasılık olarak da bir bu grafikler bize şunu söylüyor'yu aktarmaya çalışıyoruz. Yani şu olasılıkla şu olur, bu olasılıkla bu olur, şu olasılıkla şu kadar yukarı gider, bu olasılıkla bu kadar aşağı gider gibi bir olasılığı da koyuyoruz. Bunun vadesi şu vadede olabilir şeklinde bir momentumla ilgili de zaman serileriyle ilgili de bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Ama hakikaten bu çok ciddi beyin ameliyatı gibi bir çalışmayı gerektiriyor. Bugünlerde bu konuda bir hani öngörüde bulunmak, şuraya gidecek, şöyle olacak noktasında bir karar vermek çok doğru değil. Ama süper trendler var. Yani çok uzun süreli uzun trendler var. Uzun trendler yatırım araçlarında bazı şeyler söylüyorlar bize. Onları unutmamak lazım.
Şimdi çok güzel bir pas attın orada, hemen şunu söyleyeyim. Elliott analizi yapanlar bilir. Süper cycle'lar, grand super cycle'lar vardır. Yani çok uzun vadeli ana trendler, senin dediği gibi süper trendler, mega trendler.
Biz o Grand Super Cycle'da dünya ölçeğinde ciddi noktalardayız. Elliott bakanlar bilir. Yani sıkıntılı süreçteyiz. Belki dünya yeni bir evreye geçecek. Kendi fazını tamamladı. Yeni evrenin doğum sancıları bunlar. Onun için böylesi günlerde işlem yapmak hiç kolay değil. Eksi 40'ı kimse söyleyemezdi. Kolay değildi. Her grafikte temkinli olmak gerekiyor. Artı biz her hafta hem büyük resimde hem de en kısa vadede olabilecekleri tekrarlıyoruz. Bizim yayınları hafta boyunca tekrar tekrar izlemeleri onların büyük resimde kendilerini update etmelerini sağlar. Kısa tarafta da işlem yaparken kendilerine rehberlik eder. S&P grafiği, senle amacı belirtmiştik haftalardır. Fed'in yapmaya çalıştığı 2500 hatta 2350 3000 bandı içinde S&P tutmak. Halihazırda da olan bu. Yukarı gider aşağı gelir. Hareket tepkidir. Parabolik trendin içinde bıraktılar. Getirdiler oraya koydular. Parabolik trendin devamı için 3000 ve %261.8 seviyesi 3170'in geçilmesi gerekiyor. Tekrar yeni tepeler görmek için. Bak 2008'den beri bir grafik bu.
Evet.
Tepe, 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 tepe. Bir tepe daha görecek miyiz? Sen şimdi hemen Elliottçular der ki sayım yaptınız mı? Sayımını tamamladı mı?
Kaç kere? Hı.
Kaç yani şimdi bir tepe daha ihtimali var.
Evet.
Ya da bir tepeye gidiş ihtimali var. Onu söyleyeyim ama onun için çok ekstrem gelişmeler gerekiyor pozitif anlamda.
Evet.
Yeter ki 2500 devamlı da 2350 kırılmasın. O kırılırsa yeni bir dip, işte bugün söylediğimiz ihtimal oluşabilir. O da %161.8 oradan tam döndük. Tam bir retorik. O da 2170. Yani 2500-2350 stoplu yukarı tepkilere oynanabilir. Ama yukarı tepkilerin anlam kazanmasının da 3000, 3170 gibi eşikleri geçmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatalım S&P 550'de.
Evet, yani daha önce 2800'leri geçmesi diyorduk. Şimdi 3000'ler önemli.
Aynen.
2800'ü geçmesi bir şeyi değiştirmeyecek. Bu arada stoplar da zannediyorum yavaş yavaş yukarıya doğru kaymaya başladı bu hareketler dolayısıyla.
Aynen. Aynen. Şimdi hemen istersen dolar TL'ye geçelim sevgili Artun. Çünkü bu senin için de önemli. Biz yayınlara başladığımızda önemli uyarılarda bulunmuştun, önemli tespitlerde bulunmuştun ve an itibariyle aslında senin dediğin tarihlere eş zamanlı, bunun altını çizmek isterim, o seviyelerde test edildi. Yani grafikte biz veya işlemde 7 yakmadık ama 6.99.70 gibi bir <laughs> seviyeyi gördük. Yani bir anlamda aslında 7'ye geldik. Şimdi Merkez Bankası'nı bekliyor olacağız. Merkez Bankası'nın aslında bugün bence parantez içinde ne kadar faiz indirdi indirmedi konsensus 50 baz puan biliyorsun, 25-50 baz puan ölçülü bir adım. Hiçbir şey yapmaması, bekle gör yapması bana göre daha rasyonel ama 25-50 baz puan hadi fiyatların içinde ama piyasa sanki daha çok swap tarafına bakacak. Hafta sonu Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamaya konsantre olacak.
Evet.
Oradan bir sinyal bekleyecek. Bence dolar TL üzerinde dolar endeksi virüs etkisi dışında en önemli majör şu an beklenti Merkez Bankası Başkanı'nın bahsettiği swap. Hangi Merkez Bankası ne kadar ne sürede bunun realize olmasını bekliyoruz. Ama duygusuz senin de söyleyeceklerin vardır. İstiyorsan söyle, ben ondan sonra teknik grafiğe geçeyim.
Yo yo, devam et lütfen.
Dolar TL gelir.
Yani ben swap konusunda doğrusu çok fazla bir şey beklemiyorum. Mecbur kalmadıkça. Şu anda yapılan en büyük adım esasında sözlü bir müdahale, Trump'la görüşme ve S-400'ün ertelenmesi. Piyasa herhalde bu sözel etki dolayısıyla bir miktar böyle bir durdu, bekliyor. 7 seviyesinin üstüne geçmeye, hani bir daha bir müdahale gelir mi, swap olur mu diye korkuyor. Ama zannediyorum önümüzdeki günlerde yurt dışı piyasalardaki olumsuzluğa bağlı olarak kurdaki yukarı hareket 7.10 seviyesine doğru devam edecek. 7.10 eğer kırılırsa ondan sonrasını ben tahmin etmek istemiyorum. Sen söyle onu bana.
Şimdi sevgili Artunç, tam 7 eşiğine geldik. Yani önemli. Hareket zaten indikatör bazında da ortalamaların birbiriyle açısı noktasında da ve fiyatın kendisi itibariyle yukarı yönlü bir hareketin devamını bize söylüyor. Ama bu şu demek değil. Ara ara düzeltmeler gelmeyecek demek değil. Hatta sert düzeltme için hani senin beklemediğin ama piyasanın beklediği swap ihtimalinin realize olması ya da dolar endeksinin aşağı o yüzlerden sert bir şekilde gerilemesi. Çünkü biz yaşamıyoruz sadece bu etkiyi. Bir kez daha hatırlatalım. Brezilya reali, Rus rublesi, Güney Afrika randı, Meksika pezosu tamamı yaşıyor. Hatta onların yılbaşına göre yüzdesel kayıpları bizden yüksek. Yeni tepeler gördüler, yeni tepeler görmeye devam ediyorlar. Bizim yeni tepemize geçme eşiğimiz 7. Yani 7 demek, 7'nin üzerinde günlük haftalık kapanış demek. Ara direnç 7.10'dur doğru ama 7.21'e kadar potansiyel demek. Bunun bertaraf olması için 6.85'in aşağı yönlü kırılması ama asıl 50-21 günlük ortalamaya göre çekilmek. Yani tam şu bölge sevgili Artunç 6.50-6.75 bandı. Bu banda yaklaşmak ve içine girmek stresin azaldığını bize gösterecek.
Evet.
Bu olmadan dolar TL'de yukarı yönlü ihtimal devam ediyor. Bugün Merkez Bankası kararı sonrası hareketler ve bu haftayı bitiriş oldukça önemli olacak. Çünkü Cuma günü açığız.
Evet. Evet, şu anda saatlerimiz yaklaşıyor Merkez Bankası faiz kararına. Merkez faizi hani az düşürürse, 0.50 falan indirirse biraz kur geriye gelebilir. O yüzden hadi hızlanalım biraz. Hem önümüzdeki dakikalarda merkezin ne yapacağını da görelim.
Tabii ki sevgili Artunç, hızlıca altın diyeceğiz, gram altın diyeceğiz, borsaya bir bakacağız. Bir bankacılık endeksi yapıp bugünü bitireceğiz. Altın, senle söylediğimiz 1720-1730 %78.68 %78.6 seviyesi üzerinde kapanış gelmiyor. Senle buranın önemini söylüyoruz. Kapanış gelmediği sürece de aşağı yönlü düzeltmeler normal. Likidite ihtiyacından olur. Petrol tarafı da sıkıntıya girer. Buradan likidite ihtiyacı karşılar. O ayrı bir şey. Ana trend yukarı, bu kesin. Ana trend içinde düzeltmeler olacak kesin. An itibariyle 1700 civarlarında ons altın trade ediyor. Yalnız 1730'u geçemezse biraz güç kaybıyla 1650 altında ben şu 1600'e doğru 1600-1650 bandına bir geri çekilme ihtimalini biraz daha.
Herkes bu 1650'yi bekliyor galiba.
Aynen, ama 1650'ye gelirse 1650'de durmayabilir. 1600-1650 bandı onun için özellikle dedim. O band hatta 1580, onu da belirteyim. O band aslında şu ana kadar altın almamışlar için almayı sorguladığı bir bölge olabilir.
Düşse de alsak.
Onu hatırlatalım ama bu olmuyorsa 1650 1600 gelmiyor. Hatta 1730 üzerinde bu hafta ve sonrasında kapanış yapıyorsa dikkat. Çünkü 1800 devamında 1921 Mayıs 2011 tepesine kadar potansiyel gelir. Olurunu olmazını göreceğiz. Arada bir özel bölge var. 1770. Sen de özel seviyeler koyarız. Grafikte özellikle vermedim. Ama şimdi sözü söylüyorum. Bizi izleyenlerin dikkatini çekmek açısından. Hemen gram altındaki bunun realizesi. Gram altında niye veriyoruz? Alım seviyeleri soruyorlar. Neticede bu işin alım seviyelerini vermek açısından. Sen de şurayı hedeflemiştik. Yani 380-385 gözüküyordu hedef olarak. Çünkü çift çarpan ons altın dolar TL. Orayı gördük. An itibariyle de 381'deyiz. Benim için alım bölgesi soruyorlar. Çok net söyleyeyim sevgili Artunç. Yani biz şu 370'in altında 350-330 iki önemli ortalamanın civarına gelmiyorsak buralardan alım biraz riskli olabilir. Çünkü iki dinamikten biri yukarı gitmez, aşağı gider. Biri nötr kalırsa gram altın aşağı yönlü çekilme ihtimali var. Ama devam ediyorsa hareket, ilk hedefimiz de 400 sevgili Artunç.
Evet. Gerçekten de altın herkesin çok sorduğu bir yatırım aracı oldu. Gramla ilgili normalde teknik analiz yapmıyoruz. Çünkü iki tane yatırım aracıyla aynı anda iki parçadan oluşan yatırım aracıyla ilgili bir teknik analiz çok mantıklı değil. Ama hani seviyeler olarak bakıldığında Cüneyt Bey'in verdiği seviyelere dikkat edelim.
Şimdi borsa, sen 50 günlüğe gider dedik. Tepki istiyor bu piyasa dedik. Daha çok yerlinin hakim olduğu bir piyasa. Yerli fonların ve yerli büyük oyuncuların hakim olduğu bir piyasa. Ve 50 günlüğe dokunduk. An itibariyle 50 günlük ortalamamız 99.300, 99.500'lerde. 100 psikolojik eşik. Burayı bugün ve devamında sevgili Artunç aşabilirsek, MACD'ın aşağıda kullandığımız birçok indikatör var özel ama ben bir tanesini bazen alıyorum. Eğimi yukarı yönlü hareketi mümkün kılıyor. 99.500 100 psikolojik sınır üzerinde kapanışlar bizi 200 günlük ortalama olan 103.500'lere kadar götürebilir. Yani şu mavi çizgiye. Ama seninle uyarı yaptığımızdan beri her hareketin tepki olarak etiketlendiğini söylemeye devam ediyoruz. Çünkü 50-200 günlüğü kırdı. Asıl yukarıya gidiş için 50-200 günlüğün kırıldığı bölge 106. 106 daha önce bizi hep direnç olarak karşılayan bölge. 106 üzerine bir kez daha çıkmak daha güvenli bölge. Bu olmadıkça ve 99.500 üzerinde ivme kazanamadıkça aşağıda 21 günlük ortalamayı stop gibi kullanmak lazım. 21 günlük ortalamamız 95.700'lere geldi an itibariyle. Ama ben onu biraz derinleştiriyorum. 94, 95, 700 hatta 93. Dikkat, buralar aşağı yönlü gelimlerde çalışması gereken destekler. Çalışmıyorsa önce gap dolar 90 bin, orası da tutmuyorsa dibi teyit çalışması başlar. Büyük resimde bunları söylemek zorundayız. Hala gücünü koruyor, gitmek istiyor. Yeter ki S&P 500 ve içeride şunu da söyleyeyim. Sen geçen günü dikkat çekmiştin. Dolar TL ile borsayı bu aralar korele etmeyin fazla. Veya TL varlıklardaki dolar tahvil fiyatlaması da borsa arasında bir ayrışma olabilir. Çünkü kendi dinamikleri içinde bir fiyatlama söz konusu. Aynen katılıyorum. Borsada tepki ihtimali devam ediyor. Yeter ki aşağıda 95-93, devamında 90 aşağı yönlü kırılmasın sevgili Artunç. Hemen bir viop diyelim istiyorsan hızlıca.
Yani ben geniş bir aralık vereyim.
Varsa söyleyeceğim şey.
114.500 ile 117.000 arasında gidip gelen düz bir piyasa görüyoruz. Bir süre daha herhalde buralarda takılacak gibi gözüküyor. S&P'de sert bir hareket olmadıkça.
Aynen Viop'ta çok net 114.700, 114.300 çok önemli senin dediğin bölge. Çünkü önemli pivot değerimizin de tam civarında trade ediyoruz. Biraz üstü biraz altı. Oranın üzerine yerleşmeye çalışıyoruz ama 118.300'ü geçmemiz lazım. 118.300, 118.500. Geçersek 120 devamında ortalamalara doğru gidiş. 124-126 bin lira doğru. Bu spot taraftaki güce de bağlı tabii. Eğer 114, 114.500 kırılmayıp 118.500'de aşıyorsak hedeflerimiz net. Yani şu önce bu trendin içine dönmek, aşağıdan yukarı doğru trendin içine dönmek, ortalamalara doğru gitmek. Fakat bu mümkün olmuyorsa, 114.000 kırılıyorsa bir kez daha 110 binler hatta 105 binler potansiyel olabilir. Viop tarafında yukarı yönlü işlem yaparken stoplu gidelim.
Kârı da almayı bilelim. Ama 118.500 destek yapmadan da yukarı ihtimallerin sorgulanacağını da bir kez daha hatırlatalım sevgili Artunç. Son olarak da bir grafiğimiz bankacılıkla gelsin ve bugünü tamamlamış olalım seninle. Bankacılık endeksi aşağıda kalıyor. Endeks tepkisi güçlü. Bankacılık endeksinin tepkisi o kadar kuvvetli değil. Sebepleri malum. Yani çünkü kredi döngüsü, özel sektörle bankacılık sektörü arasındaki döngü, bu işin ne kadar hasara sebebiyet vereceği, bunun bankacılık sektörünü ne kadar etkileyeceğini an itibariyle bilmiyoruz. Bunlar bilançolarda belli olacak. Bunlar önümüzdeki günlerde belli olacak. Onun için bak,
Özel bankalar için bankacılık yapmanın zor olduğu bir dönem. Çünkü kredi ver baskısı var ama eninde sonunda bakıldığında krediyi gerçekten isteyenler mi, yatırıma, tüketime dönüştürecek olanlar için mi vereceğiz yoksa batmaktan kurtulmak için olanlar mı vereceğiz noktasında bankacılık sektörünün işi zor gözüküyor.
kesinlikle.
O yüzden kamu bankalarının belki destekleniyor olması onların karsızlıkları noktasında çok fazla şu dönemde etkili değil ama özel bankaların karsızlık sorunu önümüzdeki dönemde borsa endeksinin de yukarı gitmesini engelleyen bir başlık olarak karşımıza çıkıyor.
Aynen sevgili Artunç ve yani çok önemli bir ortalama gene kullandığımız pivot 121.800'ler üzerinde, 122'ler üzerinde kuvvet kazanmadıkça ki an itibariyle 121 binlerde trade ediyor biz bu yayını yaparken. Bir kere yukarı yönlü hareket hızlanmayacak. Yalnız şu kanala dönmek zorundayız. O kanalın an itibariyle karşılığı 127.600. Yani 127.600'ü geçip tekrar yükselen bölge içine girmedikçe satışlar gelecektir. 120.000 altında da 110-115 bin bandı potansiyel olmaya devam edecektir. Bunun hisselere yansımasını zaten sevgili Tuncay ve diğer kardeşlerimiz hafta içinde hisse anlatırken belirtiyorlar. Bankacılık endeksindeki hisselere de onlar gönderme yapıyorlar diyelim. Bu güzel sohbeti kendi adıma tamamlamış olayım ama son olarak da şunu söyleyeyim sevgili Artunç.
<laughs>
Trade etmenin zor olduğu günler, hızlı karar alıp hızlı uygulama yapmanın maksimize olması gerektiği günler.
Evet.
Bir kez daha hatırlatalım. Duygusuz olamıyorsanız köşede beklemeniz çok daha önemli. Bir tweetim vardı. Davranışsal finansta seninle bir ufak orada paslaşmamız oldu. İşi sahada öğrenmek önemlidir ama parayı cepte korumak da önemlidir.
Önemlidir. Doğru söylüyorsun. Gerçekten biz de zaten o bilinçle her gün 22.22'de 22 dakika finansal okuryazarlık adına bir şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz. Sizlerden de bir şeyler öğreniyoruz. Hepinize ve başta Cüneyt Paksoy olmak üzere katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Cüneyt'ciğim görüşmek üzere inşallah.
Sevgiler kardeşim, iyi yayınlar, kolay gelsin.